Abi bir dakika, bismillah, bu ne? Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar görüyor musunuz? Yemin ederim. Bakın abi mavi canavar. Aa! O mavi canavar orada bakın. Abi bakın mavi canavar orada. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Mavi canavar yani Rainbow Friends'i hepiniz biliyorsunuz değil mi? Geçtiğimiz günlerde onun oyununu oynamıştık ve bugün evimde dururken böyle hıp hızlı mavi bir şeyin geçtiğini gördüm ve bunun mavi canavar olduğundan şüpheleniyorum. Ve o yüzden evin her yerine gizli kameralar koydum ve sizlerle birlikte bu kameralara bakacağız. Eğer mavi canavar yani Rainbow Friends gerçekten evimize geldiyse onu öldürmeye çalışacağız. Video aşağı taraftan like atmayı ve kanalıma yeni görüyorsanız abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman daha fazla beklemeden hadi gelin gizli kameralara bakalım. Evet bakın abi şu anda evimin kapısının önüne koyduğum kamerayı görüyorsunuz. Böyle her yeri çekmek istedim. Bakın evin önü, işte kaldırım falan filan her yer gözüküyor. Ve yemin ediyorum ki ben mavi bir şey gördüm yani. Sonic X'e öldüğüne göre, ki öldü diye biliyorum çünkü uzun zamandır bize bir şey yapmıyor. Sonic X'e öldüğüne göre bu mavi canavar yani Rainbow Friends olmalı arkadaşlar. Zaten yakın zamanda da videosunu çektiğimiz için bence bize musallat oldu Y D F C ailesi. Ve şu an dışarıya bakıyorum ama onu orada göremiyorum. Ve kameraları yavaş yavaş değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu anda... Lan! Abi bir dakika, bismillah, bu ne? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ikinci kameraya geçtim ve yerdekine bakın. Rainbow Friends oyununda oyunun başında biraz küp vardı ve onlar kayboluyordu hatırlıyorsanız. Ve bakın o küplerin bir tanesi burada. Abi üstünde de jandarmanın J'si yazıyor, gördünüz mü? Yemin ederim bakın küp. Abi inanmıyorum. Gerçekten mavi canavar gelmiş ve küp orada, bakın oyundaki küplerden bir tanesi burada ve geriye bir sürü küp var. yirmi üç yirmi dört falan küp var. Allah bilir onlar nerede arkadaşlar. Benim evimde falan bile koymuş olabilir. Tuzak tuzak. Oğlum bakayım şöyle biraz. Burada var mı abi? Bakıyorum da aa burada göremiyorum. Büyük ihtimalle her yerde olabilir ve benim odamda yok şu anda abi. Birazdan evin her yerini arayacağız ve orada da bulmaya çalışacağız. Neyse şimdi kamerayı değiştiriyorum. Aa! Abi bakın ikinci küp burada. Bakın üstünde de B yazıyor. Abi bu nasıl olabiliyor? Mavi canavar gerçekten gelmiş ve küp var abi, inanmıyorum ya. Ay kafayı yiyeceğim bakın. Oyundaki küpler gerçekten burada ve bu mavi canavarın işi arkadaşlar. Bu Rainbow Friends'in işi ve bakın küpler gerçekten burada. Abi dışarı çıkıp o küpleri almak istiyorum ama çıkamam, tuzak kurmuş olabilir onlara veya her an ölebilirim arkadaşlar. Evimde bile olabilir. Birazdan evime de bakacağız sizlerle birlikte. Şimdi diğer kameraya geçiyorum arkadaşlar. Bakın burası da eve giren uzun koridor arkadaşlar. Burada uzun bir koridor var.
Ve duvarlara bakıyorum, hani yerlere bakıyorum, tavana mavana bakıyorum. Ama burada hiçbir şey göremedim arkadaşlar. Umarım da görmeyiz. Mavi canavarın gelmesini istemiyorum. Ama evimde görmüştüm. Yani mavi bir şey hıp hızlı geçti ve mavi canavardır diye düşünüyorum. Şimdi diğer kameraya geçiyorum arkadaşlar. Diğer kamerada bakın binanın içine girdik şu an yavaş yavaş. Bakın merdiveni görüyorsunuz. Uzun bir koridor var, yine onu görüyorsunuz. İleride benim evimin kapısı var, onu da görüyorsunuz. Ve üstünde bir kağıt var. O ne kağıdı lan acaba? Şimdi çıkıp baksam mı diye düşündüm. Bir korktum ama sonra bakalım arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru bakalım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tekrar diğer... Aa! Abi benim tuvaletimde bunun ne işi var? Bakın üstünde I yazan bir küp var. Ve oyundaki küp arkadaşlar kaybolan küplerden bir tanesi. Ve benim evimde bunu buraya kim koydu? Abi bunun burada ne işi var arkadaşlar? Bu ne ya? Bu ne? Ben ne yapacağım ya? Küpün bir tanesi benim tuvaletimde. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abi ben bittim ya. Ben bittim. Lütfen G D F C ailesi benim yanımda olun. Bana yardım edin. Yoksa benim işim biter. Ben ölürüm. Abi neyse evin şimdi diğer yerlerine geçeceğim. Şöyle aldım. Abi yok artık. Abi bu ne? Benim evimin önünde küp var. Üstüne Z yazıyor. Abi bütün küpler buraya mı geldi ya? Oyundaki bütün küpler benim evime mi geldi arkadaşlar? Ne oluyor? Abi ben aklımı kaybedeceğim. Ya da ben mi yanlış görüyorum? G D F C ailesi lütfen söyleyin bana ya. Bu ne? Abi yok yok vallahi yok. Bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bu sorunu bizim çözmemiz lazım. Yoksa mavi canavar bana musallat olacak. Beni öldürecek. Yok bir dakika. Kamerayı değiştiriyorum arkadaşlar. Aa! Abi dışarıya aldım tekrardan. Ve abi bu, bu, bu ne demek? Bu kutunun altında kim var? Bu kutuyu biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Mavi canavar ya da yeşil canavar geldiği zaman o kutunun içine saklanıyorduk ve gittiği zaman o kutudan geri çıkıyorduk. Yani bu kutunun altında biri var demek arkadaşlar. Kim var o kutunun altında? Kimsin lan? Çık çık çık. Çık oradan, kimsin sen? Abi göremiyoruz, çıkmıyordu içinden. Büyük ihtimalle bu kutunun içinde mavi canavar var ve saklanıyor arkadaşlar. İnanmıyorum, saklanıyor. Abi ben ne yapacağım ya? Abi mavi canavar geldi ve şu an evimin önünde kutunun içinde saklanıyor ve ben bittim arkadaşlar, ben bittim. Abi isterseniz yavaş yavaş eve girelim ve kamerayı salona aldım. Bakın şu anda benim ara koridorumu görüyorsunuz. Bakın kedimin tuvaleti orada, ayakkabılarım orada, diğer odalar, kapılar falan filan burada ve burada ne küp görebiliyorum ne de mavi canavar görebiliyorum. Şu an burası boş duruyor, normal duruyor. Abi kapım da kapalı zaten. Bakın kamerayı değiştiriyorum ve bakın içeriye aldım ve bakın arkada kapısı kapalı olan oda benim odam. Yani bu oda ve kapımı kapattım. Her yeri kilitledim ve bakın abi burada salonu çekiyorum şu anda. Abi inanmıyorum, bu nerede olabilir arkadaşlar? Gerçekten ben kafayı yiyeceğim ve ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi kamerayı değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın mutfağı aldım. Burası benim evimin mutfağı ve buraya da ne olur ne olmaz diye kamera koydum. Çünkü her yerde olabilir ve burada da olmadığına göre tekrardan bir dışarı alalım arkadaşlar. Dışarı alıyorum hazırsanız. Bastım ve... Aa!
Abi bakın mavi canavarı görüyor musunuz? Yemin ediyorum dışarıda. Abi inanmıyorum orada. Ah, bakın orada duruyor, resmen orada duruyor, dimdik dikiliyor arkadaşlar. Abi bu ne demek o? Lan! Kayboldu oğlum. Ne, ne oluyor lan? Abi görüyor musunuz? Önce dışarıda mavi canavar vardı ve sonrasında bir anda ışınlandı gitti, kayboldu. Nereye gitti arkadaşlar? Eve mi geldi yoksa? Abi, abi ben bittim, ben bittim. Evime geldi arkadaşlar galiba. Abi bir de hazırsanız binanın uzun koridorunu alacağım ve bakalım mavi canavar orada mı diye bakıyorum. Aa, o ne lan mavi canavar abi? Aa, kayboldu. Nerede bu? Gördünüz mü? Yemin ederim mavi canavar. Abi eve doğru geldi ve eve girdi arkadaşlar. Şu anda mavi canavar eve girdi ve başımız belada. Yemin ederim mavi canavar eve girdi, gördünüz. Abi bir dakika, hemen hızlıca eve almak istiyorum. Bakın eve aldım ve şu an salon abi, ara koridor bakıyoruz ve burada yok. Abi yemin ederim eve girdi arkadaşlar. Yemin ederim eve girdi. Kapıyı falan kilitlemiştim her yeri ama umarım eve girmeyi başaramamıştır arkadaşlar. Burada göremiyorum arkadaşlar. Sizler bu arada görüyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ben burada göremiyorum. Bir dakika, kamerayı değiştirmek istiyorum. Salona aldım şu an bakın. Kapıyı da açık bıraktım ki eğer oradan geçerse görebilelim diye. Ve oradan da geçtiğini düşünmüyorum. Umarım geçmemiştir arkadaşlar. Ve bakın salonda da yok galiba. Hani her yere bakıyorum. Bakın solda oyuncaklar var. Koltuk var, bilmem ne var ama hiçbir yerde göremiyorum. Ve kamerayı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle mutfağı. Aa, orada! Bakın mavi canavar bize doğru yürüyor. Abi bize doğru yürüyor, görüyor musunuz lan? Ah, abi. Bak kayboldu gitti. Abi bakın mavi canavar bize yürüdü ve geçti, kameranın oradan geçti. Nereye gitti lan? Abi bir dakika, ara koridoru almak istiyorum ama. Abi orada, yemin ederim orada bakın. Dimdik duruyor ve bize bakıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yemin ederim. Bakın abi mavi canavar. Aa, o ne lan öyle? Abi yemin ederim. Kameralar da bozuldu. Gördünüz değil mi? Mavi canavar bir anda ekrana çıktı ve bize saldırdı böyle kameraları falan. Abi hiçbir kamera çalışmıyor. Gerçekten kameraları bozmuş. Ve abi kamerayı elime almak istiyorum bir dakika. Başımız belada arkadaşlar. Yemin ediyorum başımız belada G D F C ailesi. Ve bakın şu anda kapı kapalı arkadaşlar ve mavi canavar kapının arkasında. Yemin ediyorum kapının arkasında. Ve ben bittim abi, ben bittim. Lütfen bana yardım edin G D F C ailesi. Gelin hep beraber kapıyı açalım ve kapının arkasında ne olduğunu görelim. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar şöyle. E, e nerede o zaman? Abi mavi canavar kayboldu abi, bu yok. En son bakın burada bir kamera vardı ve buraya gösteriyordu. Bir anda ekranı sıçrayıp tüm kameraları bozmuştu. Ama şimdi burada yok arkadaşlar, görüyor musunuz? Mavi canavar. Rainbow Friends. Burada mısın? Abi burada yok galiba, bilmiyorum. Şöyle önce mutfağa bakmak istiyorum. Bakın buradan koştu ve şu an burada gözükmüyor abi. Nerede mavi canavar ya? Salonda mı lan yoksa? Abi salonda mı yoksa? Salonda olabilir gerçekten. Bir dakika, dikkatli bir şekilde oraya gitmek istiyorum. Ve bakacağım abi. Bakıyorum. Şöyle. Lan? E nerede bu? Abi mavi canavar hiçbir yerde yok. Bu nerede o zaman arkadaşlar? Oğlum o sesler ne lan? Yemin ederim değişik bir sesler geliyor arkadaşlar. Bir Bir dakika, neler oluyor neler? Aa! Mavi canavar orada bakın. Abi bakın mavi canavar orada. Benim üzerime doğru geliyor. Hayır mavi canavar dur lütfen. Hayır dur arkadaşlar. Aa! Aa! Ne oluyor? Aa, İnanmıyorum.